Ancak bu kadar ani düşüş son dört gün içerisinde, bir hafta içerisinde yüzde altılık bir düşüş oldu Türk lirasında.
Hı hı.
Bunun tabii ki bir tek Fed, yani yurt dışı değil, aynı zamanda iç siyasi gelişmelerin faktörü var tabii ki. Artı bu S and P'nin yaptığı açıklama, Moody's'in yaptığı açıklama, bunların hepsi güven ortamını tamamen ortadan kaldıran şeyler bence. Bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklama da bence, ben pozitif algılamadım onu çok fazla.
Yani bir Kasım'da yani seçim tarihinin netleşmesi piyasa için iyi bir şey değil mi?
E, şimdi hayır. Ha şimdi söyleyiş var, söyleyiş var. İnşallah bir Kasım'da olacak mesela gibi bir söylem veriyor. Yani ben bugün Nihat Zeybekçi'den de aynı şekilde duydum. İşte böyle hani Allah aşkına işte ben söylüyorum, benim dediğime inanın gibi söylemler.
Hı hı.
Yani şimdi bu ülkede ya bu ülkede Yahudiler de yaşıyor. Bu ülkede yani başka kesimden insanlar da yaşıyor. Ve ben birazcık açıkçası hem yabancı yatırımcılarda hem e, yani iç tarafta birazcık e, böyle bir e, rejim kaygısının olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da e, güvenin yitirildiğini, kredi derecelendirme kuruluşlarında güvenin yitirdiğini düşünüyorum.
Hı hı. Konuşacağız onu.
Evet, evet. Yani hani ben hiç, ha bir Kasım'da, bak şimdi ben, hayır ben şöyle düşünüyorum.
Sen pozitif, yani bir Kasım'da olacak seçim pozitif görmüyorsun.
bir Kasım'daki seçim gerçekten e, pozitiftir. Eğer gerçekten bir Kasım'da olacaksa.